Ben de zaten kirden, pastan genciz ya. Kazancılar çarşısına, yani şehre indiğimiz zaman bir hükümet işi, devlet işi olacağı zaman babam beni gönderince böyle yağlı elbiseyle falan ben çok yerlere geçerdim, utanırdım yani. Evet meslek ama öyle şiirlerim de var. Elimin yüzümün kiri bitmedi gibilerinden böyle mevzuatımız var. Öyle olunca, o sözü de duyunca ben dedim ki ha demek ki illa benim bakırcı olmam yazılmamış. Ben başka işte görürüm. Ve babama orada <clears throat> ben bu işi yapmayacağım dedim. Dayımın vasıtası ile tuhafiyeciliğe şehit olarak ben burada kalfayım, oraya şehit gittim. Kazancılar'da bir dükkanda üç dört ay kadar hizmet verdim halka, insanlara. Fakat şunu anladım. <clears throat> Kendi mülkün, kendi yerin, kendi dükkanın başka, başkasına hizmet etmek başka. Orada yanlış yaptığımı anladım. Ama geri de sanayiye dönmedim. Ankara'da bir yol boyunda şehir içi nakliyat, pick-up gördüm. Kafama yattı, Kayseri'de yok. Dedim ki dur ya, ben de bir pick-up alayım. Şehir içi nakliyatçılık yapayım. Yani sanayiye geri dönemem. Dolayısıyla bir pick-up alarak amele pazarında o gün at arabaları var. Pick-up böyle taşıma yok. İlk ben kurdum onu. Arkama birkaç arkadaşım da gelerek grup oluşturduk. Şimdi ev taşıma, bağ göçme böyle konular olduğunda orada da ameliyalar var ya. Müşteri geliyor bize, ev taşıyacak, bağ göçecek, üç tane amele lazım. Hemen ameliyalar alıyor, adamlar yüklüyor, boşaltıyor. Biz sadece götürüp getiriyor. Baktık ki çok güzel iş. Nasıl bir iş? Hem oturuyorsun, hem geziyorsun, hem geziyorsun, hem para kazanıyorsun. Ne diyeyim ben sanayi? Cafer Bey Mahallesi'nden bahsederken Kayseri'de bütün mahalleler eski, evler yan yana, insanlar can cana yaşardı. Hiç unutmuyorum ve özlemle anıyorum.
Evimden sanayiye gitmek için, işe gitmek için çıktığımda kapı önünü süpüren kızmış, gelinmiş, kadınmış. Orada onların hepsinin şöyle ismi vardı. Hayriye anne, Yüksel yenge, Fatma abla. Ya Allah Allah. Onlar sanki bizim Naci dayı. Böyle dayı, hala, abla, yenge derdik. Bunlar bizim gerçekten dayımız mıydı? Yok. Sonra sonra öğrendik ki dayı dediğimiz adam annemin olan kardeşi değilmiş ki, mahallenin adamı. Amca dediklerimiz babamın olan kardeş değilmiş. Ha, o kadar yakındık ki dibi çıkmaz sokaktaydı bizim evimiz. Ben evden çıkıp o sokağı bitirene kadar hiç kim gördüyse beni, işe mi gidiyorsun? Allah'a rast getire. İşin rast gelsin. Topraktı yapıştığın altın olsun oğlum derlerdi. Ne zaman sokağa çıkıp bittim, başka mahalleye girdiğim zaman ne ben birine bir şey söylerim, ne onlar bana bir söz söylerdi. O zaman anlardım ki ben daha evden yeni çıktım. Mahalle bir ev gibiydi. Hepimiz horanta gibiydik. Ya sokakta oynarken eğer evde annem yoksa karşı komşumuz, eşik komşumuz, Fadime abbamız, efendim Yüksel yengemiz, ne bileyim hacı amcamız bize gel bakayım oğlum çantanı eve koy, karnın aç mı? İşte böyle bizi annemizin yokluğunu bel bildirmezdiler. Bu derece yakındık. Bir ihtiyacım olsa onlar bilirdi. Şu an o insanlara büyük ihtiyacımız var. Hani biz zaman zaman yereriz. El alem vardı diye. El alem var ya, bir tesviyeymiş be. Bizi tesviyeleyen, yanlış bir hareket yaptığında mahallenin hepsi sanki görevliydi ya. Sırf annen baban seni terbiyeye uğraşmaz. Bir mahalle seni terbiye etmeye sanki memurdu. Her şeye karışırdı ya. Şu yaşa geldim vallahi ayağımı ayağımı üstüne atmaktan haya ederim. Neden? El alemin bize vermiş olduğu terbiyeden. Şimdi o mahalle komşulukları muhteşemdi. Bugünümüzde yok. Komşular kötü mü? Binalar, yaşantılar. Hayır, öyle değil. Ama o yakınlık yoktu.
İhtiyatsızca birileri kapını çalar, bir kase çorba şey isterdi ya, turşu. Hepimizin olduğu gibi. Bugün gelmez mi, gelemez mi? Gelmez ya. İstemez. Yani onu bir ne bileyim tenezzül meselesi sayar, onur meselesi sayar. O gün onursuz muydu insanlar? Asla. Hiçbirinin okumuşluğu olmasa dahi adamlığı ezbere bilirlerdi. İnsanlığı bilirlerdi ya. Yani o dostluk, o arkadaşlık. Birinin ihtiyacı olduğu zaman el birliğiyle ona işte imece usulü diyorlar, yardım edilirdi. Benim bildiğim konulardan Kazancılar Çarşısı'nda bir adamın aldığı borcu ödeme zamanı geldiği halde ödeyememiş, günü yaklaşıyor. O gün çek, senet, öyle bir şey yok, söz var. El içinde söz verdik, ölmesek olmaz diye kendini öldürecek kadar sözüne sahip insanlar yaşadı o gün. Bugün çek alıyorsun, çek dönüyor. Yani bugünü katmayak ya, bugünün yaşantısını benimsemiyor, sevmiyor, istemiyor ama yaşıyor, o ayrı. O günden bahsedince adamlık çok ayrıydı yani. Dolayısıyla adam daralmış, böyle dükkanda halsiz oturuyor, yüzü düşük, komşusu görüyor, hayırdır nedir ya, derdin ne, durum, hiç sorma ya, söyle, ya sorma diyor ya. Kardeşim söyle de derdini söylemeyen derman bulamaz. Tamam. Ya bir mal almıştık, günü diyor, iki gün kaldı geliyor. Kasada da onu karşılayacak para yok deyince tamam diyor. Bu öbür komşuları dolaşıyor, geliyor, onun ihtiyacını veriyor. Ne alan kime verdiğini biliyor, alan kiminden geldiğini biliyor, ne veren kime verdiğini biliyor. Bu şekilde adamın derdini giderecek esnaflık vardı. Herkesin bildiği gibi bir, bir dükkandan bir şey alırken adam bir çuval un, bir çuval da şeker, o şeker de komşudan al diyecek esnaflığımız vardı. Dün bir resim çektim. Adam dükkanının önüne çubuk koymuş ya. Böyle sırık camiye gitmiş. Eskiden böyleydi. Sadece perde çeker adam, dükkanı bırakır giderdi. Hırsızlık, arsızlık, dolandırıcılık yok.